Pozitif Bebe YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Bitci borsasının yapmış olduğu Bitci hediye kampanyası hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videolardan haberiniz olsun. Hesap onayı gerçekleştiren kullanıcılara 100 TL değerinde bitcicoin veriyorlar. Kendi tokenlerini veriyorlar arkadaşlar. Hediye şartları ve koşullarına hemen bir bakalım. Bakın kampanya bu ayın 13'ünde başladı ve Kasım ayının 15'inde bitecek. O yüzden elinizi çabuk tutun. 250 bin kişiyle sınırlandırılmış durumda. Ne demektir? 250 bin kişiye ulaştıklarında bu kampanya o tarihlere denk gelse de arkadaşlar hemen sonlanacaktır demek. O yüzden elinizi çabuk tutun. 100 TL bitci coin'i nasıl alıyoruz? İlk başta bitci borsasına üye oluyoruz. Hesabımızı onaylatıyoruz. Yani kimlik bilgilerimizi veriyoruz. Ön yüzünü, arka yüzünü gönderiyoruz. Daha sonra selfie çekiniyoruz. Selfie çekinirken de bakın buraya not yazmışlar. Beyaz bir kağıda borsa ismini, günün tarihini yazıyorsunuz. Daha sonrasında selfie çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yükleme yapıyorsunuz. Bakın kampanya koşulları, şartları önemli. Çünkü bunu kaçırdığınız zaman bazı kişiler çok soru soruyor. Kampanya ne zaman bitecek diye. Bakın burada yazıyor zaten. Kampanya bu ayın 13'ünde başladı. Önümüzdeki ay yani Kasım ayında 15'inde bitecek. Ve saat 12'ye kadar, yani öğlene kadar yaptın yaptın, öğleden sonra artık onaylama işlemi yaparsan ödül alamazsın diyor sana. Ve 250 bin kişiyle kendiler yazmış zaten sınırlıdır diye. O yüzden elinizi çabuk tutun. Referansa herhangi bir kazanç yoktu. Yeni bir güncelleme var. Referansla alakalı da bilgi vereyim hemen arkadaşlar. Yine referansınız varsa ve referansınız da kimlik bilgilerini doğrularsa onlardan da 5 TL değerinde bitci tokeni kazanıyorsunuz. Şimdi çok sabırsız olan kardeşlerim var. Benim hesabım onaylandı ama işte bitci tokeni gelmedi, coin'i gelmedi. Ne yapmam lazım şeklinde yazmayın. Gerek yok. Yani 1-2 gün içerisinde bekliyorsunuz. Zaten 48 saat içerisinde ya da arkadaşlar 24 saat içerisinde hesaplarınıza yatırıyorlar. Hemen diğer duyuruya bakalım. Bakın bu da referansla alakalı bir duyuru. Önceden referansa hiçbir şekilde bir kampanya yoktu arkadaşlar. Yeni güncellemeyle bu. Bakın güncelleme tarihi de gördüğünüz gibi 10. ayın 15'i şeklinde. Hemen referansımıza bir bakalım ne yazıyor, şartları nedir? Bakın referanslarına hesap onaylatan kullanıcılar demek istiyor ki sen arkadaş davet ettin, arkadaşın da kimlik bilgilerini senin gibi doğrularsa O zaman 5 TL değerinde bitci tokeni de ondan kazanıyorsun diyor. Referansla üye olmanızda fayda var arkadaşlar. Ben de aşağıya referans linki bırakıyorum. Hatta mobil uygulamadan üye olan arkadaşlar için referans kodu ister. O kodu da aşağıya bırakırım arkadaşlar sizler için. Bakın yine bu kampanyada referans kampanyası da diğer kampanya ile aynı zamanda bitecektir. O yüzden elinizi çabuk tutun. Ne kadar çabuk davranırsanız ödülden o kadar çabuk yararlanırsınız. Çünkü sınırlı bir ödül. Bakın burada yazıyor zaten, kampanya süresi boyunca referans sahibi kullanıcıların referans oldukları üyelerin hesap onayı gerçekleştirmesi durumunda referans sahibi kullanıcılar, yani siz davet ettiniz, sizlere söylüyor. 5 TL değerinde bitci tokeni 48 saat içerisinde hesaplara yansıyacaktır diyor. Bu yüzden acele etmeyin. Referans da bulun. Referansın da faydası olur. 10 tane referans bulduğunda kimlik bilgileri doğruladıkları zaman 50 TL civarında da bitci tokeni kazanmış oluyorsun. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Bazı arkadaşlarımız bu duyuruları okumuyor ne yazık ki. Yani gözden kaçırdığı noktalar olabiliyor. İşte kampanyanın sınırlı olduğunu gözünden kaçırabiliyor. O yüzden diyor ki aman işte Kasım'a kadar varmış, ben 10. günde yapsam zaten hemen alırım diyor. Ama böyle değil. Sınırlı olduğu zaman ne kadar elinizi çabuk tutarsanız o kadar çabuk yararlanırsınız. Bu arada eğer mobil üzerinden kayıt olacaksanız bakın referans kodu vereceğim. Referans kodunu buraya yazıyorsunuz. Daha sonrasında telefon numaranızla kayıt oluyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Şifre belirliyorsunuz. Tekrar belirlemiş olduğunuz şifreyi yazıyorsunuz. Tik işaretlerini tıkladıktan sonra hesap oluştur butonuna tıklıyorsunuz. Yani kolay, basit, çok da zor bir şey değil. Şimdi giriş yapalım. Hesap kısmına geldiğinizde de doğrulandı butonu aktif olur zaten doğrulamayı yaptıktan sonra. Eğer yapmadıysanız bu kısımdan, hesabım kısmından doğrulamayı yapın arkadaşlar. Kimlik bilgilerinizi göndermek zorundasınız. Şimdi burada diyelim ki bitci tokeni geldi. Bu arada benim bitci tokenim var arkadaşlar. Neden var? Ben ne zaman borsaya üye olduğumu da buldum. Yanılmıyorsam geçen yıl Ocak ayında falan üye olmuşum ve o zaman kimlik doğrulamasını yaptım. Çünkü bitci tokeni değil de farklı bir borsa açıldığı zaman farklı tokenler veriyordu. Kripto paralar veriyordu arkadaşlar. Ve ben o kripto paralardan yararlanmak için hemen üye oldum. Daha sonrasında kimlik onayı yapmıştım. Kimlik onayı yaptıktan sonra da ödüllerimi almıştım. Ama o zaman bitci tokeni yoktu. Daha sonrasında kendi tokenini arkadaşlar 1500 adet vermiş. Ben ne zaman verdiğini dahi bilmiyorum. Herhangi bir şekilde duyurusuna denk gelmemiştim. Al sat butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Al sat butonu ya da market kısmından da seçebilirsiniz.
Al sat butonunda diyelim ki sizler bitci tokeni kazandınız. Bitci tokeni hesabınıza geldi ve bunu çekmek istiyorsunuz. Şimdi onlarda bitci kendi tokeninden 1500 adet vermişti bana ve hesaba girdiğimde şok olmuştum. Yani bu ne zaman dağıtıldı hiç haberim olmadı şeklinde. Bir kısmını bozdurdum, bir kısmı kaldı bende. Yani 600 bitci şu anda hesabımda var. Şimdi tabii ki şu anda artık referans kısmı da geldi. Ekstradan referans kısmını getirdiler. Referans olan arkadaşlardan da büyük bir ihtimal bitci tokeni gelmiştir diye düşünüyorum. Bakın buradan hemen size göstermem gerekirse bakın 0 şöyle gösterirsem bakın 0.70'lere kadar çıkan bir tokenden bahsediyorum. Şöyle hatta biraz daha gelirsek şuralarda 0.79'ları bulan bir tokenden bahsediyorum. Neden yine eskisi gibi yükselmesin? Tabii ki yükselme ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum. Kendi bu borsa arkadaşlar kendi ağında. Bitci tokeni o yüzden var. Kendi ağını kullanan bir borsa. Gayet de güzel bir borsa. Şimdi al sata tekrardan geldik. Şimdi sat dedikten sonra limit isterseniz limit girin, isterseniz şuradan direkt marketi seçin. Ben genellikle limiti kullanıyorum. Bunun marketi yokmuş galiba. Limiti kullanıyorum. Buraya fiyat yazıyorsunuz. Mesela şu anki fiyatı arkadaşlar artıya tıkladığınızda veriyor. 32.54. Sen istersen bunu yazarsın ki 60'a geldiğinde satmak istiyorum. Miktarını yazarsın buraya. Ne kadar satmak istiyorsun? Elinde ne kadar varsa mesela 200 tane geldi ya da 300 tane geldi. Örnek veriyorum. Sat dediğinde Türk lirasına çevirirsin. Hatta 300 tane diye göstereyim. 300 TL. 97 TL. Büyük bir ihtimal 300 bitci tokeni gelmiştir. 100 TL civarında sizlere. 300 tanesini sattığınızı düşünüyorum. Şimdi ben sadece 200 tanesini satmayı göstereceğim. 232.60 yazdık. Hemen zaten geldi o fiyata. 200 tanesini sattınız. Satış emri verdiniz. Bitci sat dediniz arkadaşlar. İşleminiz başarılı. Şimdi Türk lirası olarak hesabınızda var. Cüzdan kısmınızda Türk lirası olarak var. Türk lirası olarak olduktan sonra arkadaşlar buradan çıkışı Stellar olarak yapın. XLM'de fiyatı daha ucuz. Şöyle markete geldiniz. XLM çiftini yazdınız. XLM alıyorsunuz. XLM olarak çıkış yapıyorsunuz. Evet, gerçekleşsin. Şurada kullanılabilir bakiyemiz olacak. Kullanılabilir bakiyeyi gördükten sonra arkadaşlar alış işlemi gireceğiz. Şöyle bir şey, bu borsadan Türk lirası çekerseniz arkadaşlar, bu borsadan Türk lirası çektiğinizde 3 TL civarında bir fee ücreti ödüyorsunuz. Yani bankanıza çekerken 3 TL civarında bir fee ücreti ödüyorsunuz. Eğer bunu ödemek istemiyorsanız Binance borsasına Stellar olarak çekin. Stellar olarak çektikten sonra Binance borsasında bozarsınız. Biliyorsunuz ki Binance borsasında Türk lirası çekerken herhangi bir şekilde fee ücreti ödemiyorsunuz. Bedava çekersiniz. 3 TL vermek istemiyorsanız. Şimdi al sat butonuna tekrardan geldik. Stellar'ı seçtik yukarıdan.
Evet, ben sadece gösteriyorum. Sizlerde 100 TL olacak. Ben de 65 TL şu an için gösteriyorum. Sizlerin anlayabilmesi için. Fiyatı girdiniz arkadaşlar ve toplam miktarı şu artıya bastığınızda direkt çıkıyor 65 TL'lik alacaksınız diye. XLM alış emri verdiğinizde biliyorum işleminiz başarılı diyor. Şimdi cüzdana gidiyoruz. Şöyle bir yenileyelim. Şuradan XLM yazalım. Evet, bakiyemiz buraya düştükten sonra çekim işlemi gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar ayarlar kısmından da lütfen SMS giriş onayını açın. Yani isterseniz bunu açın, isterseniz SMS giriş onayını açın. Bunu da açabilirsiniz ama bazıları bunu ne olduğunu çok bilmediği için bunu açıyorlar ve sonra anahtarı unutuyorlar, giriş yapamıyorlar. SMS giriş onayı her zaman için daha idealdir. Unuttuğunuz zaman en azından telefona geliyor kod. Çekim işlemini göstereceğim arkadaşlar. Yani aldığınız buradaki bitci gelen tokenlerle çekmek istiyorsanız nasıl çekeceksiniz? Stellar hesabınıza gönderin. Binance borsasına geldiniz. Binance Türkiye'ye yatırma tuşuna tıkladınız. Stellar'ı seçtiniz arkadaşlar. XLM. Bakın burada XLM. Memo adresiniz bu. Yatırım adresiniz bu. İkisini de kopyalayacaksınız. Şimdi önce yatırım adresini kopyalıyorsun. Geliyorsun Binance borsasına göndereceksin. Bitci borsasına geliyorsun. Cüzdan kısmına geldin. Şuradan XLM yazıyorsun. Benim zaten vardı. Az önce seçtiniz arkadaşlar. Çekme butonuna geldiniz. Bakın alıcı kısmına burayı yazıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz alıcı adresinizi yapıştırıyorsunuz. Memo adresine id yazan yere de tag yazar, id yazar, memo yazar arkadaşlar. Memo'yu buraya yapıştırıyorsunuz. Hemen onu da gösterelim. Evet, memo adresimizi de kopyalıyoruz. Tekrardan. Evet, memo adresini de buraya yazıyorsun arkadaşlar. İd yazan yere memo adresini yazıyorsun. Adres yazan yere adresini kopyalıyorsun, yapıştırıyorsun. Artı butonuna tıkladıktan sonra zaten miktar geliyor. Bakın burada minimum çekim 10 Stellar olması gerekiyor. Zaten verdikten sonra arkadaşlar SMS doğrulamasını, e-posta doğrulamasını giriyorsunuz. Doğrula butonuna tıkladıktan sonra biraz bekliyorsunuz. Stellar hesabınıza yansıyor. Evet, işlem başarılı. Şu anda çektik. Burada durmasının bir sakıncası yok. Birazdan görürsünüz zaten işlemlerden. Birazdan yatar arkadaşlar. Hesabınıza yatar.
Şimdi eğer ben Stellar göndermek istemiyorum, Trust Wallet cüzdana çekmek istiyorum diyen arkadaşlar da o zaman al sat butonundan Digibyte alması gerekiyor. DGB şeklinde arkadaşlar yazarsanız çıkar zaten DGB Digibyte alabilirsiniz. Digibyte alıp Trust Wallet cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Mesela diyelim ki sizin elinizde Türk lirası var. Şu anda bende yok. Buradan artıya bastınız. İşte miktarınızı artıya tıkladınız. Geldi. Aldınız arkadaşlar. Aldıktan sonra yine cüzdan kısmına geliyorsunuz. Şuradan DGB yazıyorsunuz. DGB gördüğünüz gibi. Trust Wallet cüzdanınıza direkt olarak buradan da Digibyte olarak çekebilirsiniz. Çekme kısmına geldiniz. Bakın minimum çekme miktarı da zaten çok düşük. 0.0005. Fee ücreti de çok uygun. 0.4 Digibyte çok çok uygun. Hatta Digibyte'ı Binance Global borsasına çekebilirsiniz. Türk borsasında Digibyte yok arkadaşlar. Trust'tan da nasıl adres alacaksınız? Hemen göstereyim. Trust cüzdana geldiniz. Şuraya tıkladınız. DGB yazıyorsunuz. Bakın DGB yazdığınızda Digibyte çıkar. Bunu işaretlediniz. Şuraya çektiniz. Mavi buton oluştu. Kopyala diyorsun. Bak düşük fiyatı olsun. Bunu buraya çekmek istiyorsan, Trust'ta çekmek istiyorsan bunu kopyala. Gel buraya yapıştır. Uygulamaya gel, oraya yapıştır. Adresi ver. Çek. Evet, adresini buraya yapıştırıyorsun. Bak alıcı adres diyor. Yapıştır buraya. Trust Wallet'ına da artıya basarsın, miktarı girer. Otomatik olarak çekim işlemini onaylarsın. Trust cüzdanına çekersin. Yani ben Trust cüzdanına çekmek istiyorum, borsaya çekmek istemiyorum diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela mobil uygulamada çekerken, mesela çekim işlemini gerçekleştirirken arkadaşlar mobil uygulamadan çıktığınız zaman tekrardan aynı yere gelmeniz gerekiyor. O zaman adreslerde sıkıntı olabilir. Yani Stellar'ı kopyaladınız, memoyu gittiniz aldınız, sıkıntı olabilir. Ya memoyu bir yerlere yazın, kaydedin, doğru bir şekilde yazın. Hemen cüzdan adresini yapıştırdıktan sonra memoyu hemen yazarsınız, alta yazarsınız. Ama eğer onu yapamıyorsanız arkadaşlar o zaman mobil uygulamadan değil de site üzerinden açın. Menüden hemen cüzdanlarım kısmına gelirsiniz. Hangi adresi çekmek istiyorsanız, hangi adrese, mesela Digibyte olarak Trust Wallet'a çekmek istiyorsanız oraya gelirsiniz. Çekmeye basarsınız. Stellar olarak çekmek istiyorsanız XLM'yi bulursunuz arkadaşlar. Hemen şuraya göstereyim sizlere. Bakın Stellar XLM'ye gelirsiniz. Çekme butonuna tıklarsınız. Buradan adresinizi buraya yapıştırırsınız. Tak dediği memo adresinizdir. Buraya yapıştırırsınız. Çekmek istediğiniz tutarı buraya yazarsınız. Çekme işlemini onaylarsınız. Çok da rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tabii ki kimlik onayı oldu, işte gelmedi ödülüm diyen arkadaşlar olabilir. Bekleyeceksiniz. Sabır işidir bunlar. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.